Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki kişinin görüştüğü başka biri var mı? Buna bakacağız. Bakalım başka bir enerji dahil olmuş mu? Bunu göreceğiz hep beraber. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyip alma verme dengesini koruyan sevgili canlar için niyetlidir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Gitsin güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin canlar. Evet, tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin dilerim Rabbimden en yüksek hayrını olur inşallah. Bakalım başka biriyle görüşüyor mu? Şu an hayatında başka biri var mı? Görelim hep beraber. Bakalım neler söyleyecek. Bana yine bu açılım konusunu veren sevgili arkadaşım Esra'ya tekrar çok teşekkür ediyorum. Bakalım, aslında çok sevmem ama e, olabilir. Merak edilen bir konu olabilir. Bakalım başka biriyle görüşüyor muymuş? Hep beraber görelim. Hmm. Pek öyle bir hali yok gibi ama bakalım tarot kartlarımız ne söyleyecek? Kehanet kartlarımız çok farklı şeyler söylüyor. Enerjilerinde çok farklı şeyler var kişinin. Yani buraya bakarsak böyle bir şey söz konusu değil gibi gözüküyor. Bakalım tarot kartlarımız ne söyleyecek? Bakalım başka biriyle görüşüyor musun sen dedik. Oo. Şimdi yorumlayalım.
Diyor ki ben kırdım, döktüm, yok ettim. Kalbini kırdım belki, onu çok üzdüm ama onarmaya çalışıyorum. Bir şeyleri derleyip toplayacağım ve eski düzene getirmeye çalışacağım. Ve yeni bir başlangıç olacak. Kendi küllerimizden yeniden doğacağız. Çünkü ben sadece onunla huzur buluyorum. Yani bir görüştüğüm, ettiğim biri var mı? Bakacağız. Dünya kart. Yok. Yani yok diyor şu an görüştüğüm biri ama e, belki hatalarımı yaptım, evet, yanlışlar yaptım ama bu hala yapıyorum anlamına gelmez. Ben bu döngüyü değiştireceğim ve dengeye geleceğim. Mutlaka bu dengeyi sağlayacağım. Bir şeyleri ben ona göstermemiş olabilirim. Ee, yansıtamamış olabilirim. Buna tamamen benim egom, kibrim ve inadım neden olmuştur. Aslında yapmak istediğim çok farklı ya da göstermek istediğim çok farklı bir enerji. Değnek kralı ya da değnek kraliçesi. Ben aslında hayatımı zaten çok zor kazandım. Ee, ama bunu kazanırken de asla kul hakkına da girmedim. Çok çalıştım, çok emek verdim. Bana verilen her görevi, her işi layıkıyla yaptım. Şu an kendi konfor alanımın içerisinde olabilirim. Gösteremiyor olabilirim. Mecburum. Burada olmak zorundayım tılsım onlusuyla. Çünkü orada maddiyat var. Onu da aynı zamanda hem özlüyorum hem tutkusal olarak ona çekiliyorum istemsizce. Çünkü nasıl tılsım ikilisindeki dengeyi kurmam gerekiyorsa Rabbim bu dengeyi sağlamam yönünde bana uyarılar gönderiyor. Onun günahına, hakkına giremezsin. Onu çok kıskanıyorum. Onu sürekli takip ediyorum. Nerede, ne yapıyor, kiminle görüşüyor. Ben hayatıma başka birini alacak vaktim yok aslına bakarsanız. Kimseyle görüştüğüm ettiğim de yok. Tam tersi. Ben onu istiyorum hayatımda diyor aslında. Sadece onu istiyorum ama hata yaptım biliyorum.
E, şu an bazınızda şu durum olabilir. Evli biridir, konfor alanının dışına çıkamaz. Ya da siz evlisinizdir. E, başka bir şekilde durumlar dahil olup oranın dışına çıkamaz. Aile faktörü vardır. İşte ilişkiniz e, sürekli bir git gellidir. Kişi burada tamamen e, herhangi bir e, enerjiyi asla dahil etmediğini söylüyor. Şimdi ben aslında duygusal olmak istedim. Ben güvenilir biri olmak istedim. Ama o benden hep şüphe etti. Çünkü buna neden aslında benim tavırlarım, benim değişken karakterim, bir öyleyim, bir böyleyim. Doğal olarak o da hayatımda başka biri var mı, başka biriyle görüşüyor muyum, görüşüyor muyum diye istemsizce merak ediyor. Çok da haklı, haklı. Çünkü ben materyalistim. Ben parayı çok seviyorum. Ben gücü de çok seviyorum. Yani bütün duyguyu aslında bünyemde barındırıyorum. Ana temamda bir imparatorum ben çünkü. Her duygudan biraz var. Fakat bunu doğru yaşatamıyorum. Doğru zamanda doğru şeyleri yapamıyorum. Buna etken ne? İşte burada bir şeytan kartımız var. Şeytan kartı negatif bir enerji barındırdığı gibi kişilerde bağımlılık enerjisi çalıştırır. Bu kişiye bağımlılık, materyale bağımlılık, yasaklı maddelere bağımlılık, tutkusal bir bağımlılık gibi birçok unsur olabilir. Yani kişi burada bir istikrar gösteremiyorsa demek ki negatif bazı durumlar dahil olmuş burada sevgili canlar. İnşallah tez zamanda soyutlanır ve kurtulur. Hiç öyle düşüncelere girmesin diyor. Benim ondan başka ne görüştüğüm var ne de ettiğim var. Ben bir kere o kadar kötü bir durumdayım ki, o kadar çok pişmanlıklarım var ki, uykusuz geceler geçiriyorum ben. Sabahı zor ediyorum. Sabah olmuyor. Asla uyuyamıyorum. Psikolojim hiç iyi değil. Bu kadar değişkin bir, değişken bir karakter olmamın sebebi tamamen negatiflerim. Şimdi kişinin burada bir tane dişi enerji vermedi farkındaysanız. Yani siz eril enerjisinizdir. Yani beyefendiler de kendine göre alsın lütfen, olur mu bunu? Yani burada e, şu an görüştüğüm hiç kimse yok. Ben sistemsel olarak zaten zorlanıyorum. Yani bir şeyleri onarmam gerektiğinin farkındayım. Çünkü ben yaktım, yıktım. Ve bu yakıp yıktıklarımı derleyip toparlamam gerekiyor.
İşte o zaman küllerimizden yeniden doğacağız. Bakar mısınız, bir yanardağın lavlarının arasından yeniden doğmaya çalışan bir ağaç resmedilmiş burada. Yani bu aklınızdaki kişi, bırakın biriyle görüşmeyi, şu an sadece huzur istiyor ve bu huzuru size dair anlık enerjisini aldığımda sizle olacağını söylüyor. Şimdi burada ben nasıl diyeyim bu biriyle görüşüyor? Yani bana diyorlar ki hep mi olumlu? Ama yani gelen kartları yorumluyorum. Benim görevim bu. Kimseye hayal vaat etmiyorum. Yani böyle yorumlar yapılıyor. Üzülüyorum. Ben sadece enerjisel olarak yorumlayan biriyim. Bugünkü açılımda böyle geldi. Ben hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Lütfen siz akışta kalın. Her şeyi ona teslim edin. Hakkınızın tek bir koruyucusu vardır. O da Yüce Yaradan'dır. O yüzden siz kendi özünüzde, kendi öz değerinizde kalın. En güzeline emanetsiniz. Hoşça kalın canlarım.